Selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Benim çok önceden farklı bir oyun videoları çekerken kullandığım bir konsept vardı. Önce sonra. Önce fakir, cılız ve böyle oynamayı bilmeyen bir kafayla gittiğimiz insanlara daha sonrasından zengin ve daha iyi oynayan bir tip olarak gidiyoruz. Zaten videoyu sonuna kadar izlerseniz mantığı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bir seviye hesap.
Ya yirmi seviyede işte Fatih'e kastığımız hesaptayız.
Yeni açılan boş hesaptayız. Bu hesapla birlikte gideceğiz, artistlik yapacağız, dövüşeceğiz, sövüşeceğiz, edeceğiz.
Şimdi sek.
Daha sonra kendi ana hesabımı getireceğim. iki yüz yirmi iki yüz otuz destansılı. Güzel bir tane av yakalarsak on numara bir video çıkacak sizlere. İzlerken keyif alırsanız, beğenirseniz, gülerseniz, eğlenirseniz de bol bol like'larınızı ve hala abone değilseniz de aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Bir şey yiyip içiyorsanız afiyet bal şeker olsun. Hadi geçelim. Dostlar, kurbanlarımızı yerel sohbetten arayacağız. Biliyorsunuz ki yerel sohbet cıvıl cıvıl oluyor.
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor, balık krakeri.
Ve satmak isteyenler, oyun oynamak isteyenlerin yanı sıra evlenmek isteyenler, izdivaç sahibi olmak isteyenler, birbirleriyle aşko pişko kuşko temas et et değmeli.
Yalvarırım ağzına.
Oyundan çok izdivaç programı işine yarıyor ama olsun. Biz burada bugünkü bulunma nedenimiz V S'lik adam bulacağız. Haydi bakayım.
Hadi Arif başlayalım.
iki vs iki kaymasız o da bizden demiş Azrail. Ben şimdi bunların odasına gidip meydan okusam ne olur?
Yağlı yağlı
bir ve iki atalım. Sonra ana hesabıma geçeyim. Nasıl mantık? Efsane mantık.
Sende bu var ama bu yok.
Yazma sırası bizde. bir ve bir. O da senden gömmesi benden yenersen ee, garı.
Götten.
Yenersen garı. Tamam. Daha ne yazayım? Hadi istekler gelsin. Koyayım, istek gelmedi yahu.
Yapacak bir şey yok.
bir ve bir. Kutu yiyen gelsin yazmazsam kimse gelmiyor arkadaşlar. Daha da bir şey yazmıyorum. bir ve bir kutu yiyen gelsin. Buyur gelsin.
Gel hele gel gel.
iki ve iki o da bizden kaymasız M dört. Gel. Gel. Abi uyumsuz kademene sıçayım. Ekle arkadaş ekle. Gel Guarejma. Oğlum var ya, ananı avradını Guarejma. Sana bir topuk dışı vuracağım birazdan V S'de. Hadi kabul et kabul et kabul et. Guarejma kabul et. O da benden M dört kaymasız. Gel kardeşim hele sen. K T S X Respect. Oğlum niye niye?
Ayıp değil mi lan?
Alo.
Alo.
Kardeşim sen V S mi arıyordun?
Evet.
O da senden mi?
Evet.
Atalım mı?
Atmayalım.
Korktu korktu, K D'mi gördü arkadaşlar. on dokuz nokta altmış yedi K D'm var. Benimle kimse V S atmayacak ki. Ah lan. bir ve bir o da benden. Ekledim. M dört o da benden. Ekledim. Herkese ekleyeceğim. Arkadaşlar şu an ben bir ve üç bile atarım. Yeter ki adam gelsin ya. Yeter ki adam gelsin. Oğlum. Bekle bekle. Oğlum. Yok mu adam gibi bir V bir atacak delikanlı. Daha ne yazayım? Hadi gelin de V S atak ya. Oğlum bak oraya öyle bir yere yıldız koydu ki. Oğlum yok mu gibi V S. Ama vallahi billahi öyle yazmadım. iki v bir, iki v iki o da benden. A kardeş iki v bir geleyim beni alın. Yeter ki alın beni ya. Selamünaleyküm.
At şunu Utku, bot olanı at da şey kalsın, resmen kalsın.
Oğlum kime bot diyorsun? Gel V S atak.
Oğlum emülatör
<laughs>
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar ben birini bulup geleyim, yoksa böyle çok zor olacak. Yine ben bulduktan sonra görüşürüz.
Hadi bay bay.
Selamünaleyküm.
Bir v bir emülatör var mı? Aleyküm.
V S atan kim?
Aleykümselam. Ben var var.
Ata oda var mı oda? Atalım mı?
M yirmi dört kanka.
Olur, ikiniz olun ben tek olayım kanka.
Tamam.
Tamam.
Tamam ekle beni.
Arkadaşını al.
Tamam ekle beni.
Ben attım, al.
Kanka dur, kanka dur bir hesabıma bakayım.
Tamam.
Uy, uy fullmuş lan.
Ne? Ne full?
Lan sen ne kar yok.
Atma beni. Oda bak ama atma, V S atak ya. Vallahi V S atak. Herkes korkuyor benden. Siz de mi korktunuz la?
Okay.
Ananız. Ya gel işte ya. Atacaktık V S. K D'yi gördüler kaçtılar. Alo Crazy Boy. Arkadaşlar çocuklar beni davet etti. Ripanox'la Crazy Boy. Az önce beni K D'yi görüp sinirlenen çocuk. <laughs> Güzel güzel.
Neye gülüyorsun lan?
Kötü oynayacağım. Beni vursunlar. Daha sonra diyeceğim ki ben orijinal hesabımla geliyorum. Kendi hesabıma geçeceğim. Öyle bir şeyler yapacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine bölüyorum. Bildiğiniz gibi P U B G Mobile U C'lerine tekrar zam geldi. Fakat yine bu zamla birlikte bile en uygun ve en güvenilir U C'yi satan yine benim sponsorum Yakamospin. Açıklama kısmındaki benim referans linkimle birlikte siteye giriş yaptığınızda P U B G Mobile sayfasında gördüğünüz gibi bu şekilde U C'leri satın alabilirsiniz. En uygun, en güvenilir ve en hızlı şekilde. Ekstra olarak burada çekilişler bölümünden benim başlattığım ve diğer yayıncıların başlattığı çekilişlere katılıp buradan para ödülleri, U C ödülleri kazanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten gidip kayıt olmayı ve buradan alışverişlerinizi yapıp beni desteklemeyi unutmayın. En başta birazcık kötü mötü oynayacağız. Sonradan iyi oynamaya başlayacağız. Bakalım tepkileri neler olacak arkadaşlar.
Bakacağız.
Gördüğünüz gibi bir tane oyun bulurken bile ne kadar zorlandık. Yani zar zor oyun bulduk. Sizlerden ricam bu emeğin karşılığı olarak bu videoya bir üç bin like gelirse harbiden çok mutlu olurum. İzleyen herkes bir like atsa zaten Allah bilir kaç like olacak. Sizlerden ricam like atmayı unutmayın. Bende sadece Scar Lee var. Çocuklara söylemem lazım bunu. Tümü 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 tümü. Biraz bir zıplayayım, önce bir zıplayacağım. Alo. Alo. Vurma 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 vurma. Alo. Bak.
Bunları bile bile öleceğim arkadaşlar. Bilerek öleceğim öleceğim. En son iyi oynamaya başlayacağım. Bakalım tepkileri ne olacak dediğim gibi. Deli la bu. Aa, o da kendini patlattı. Demek ki şey alıyor şu an. Lan aslında ciddi mi oynasam ya? Ama kendi hesabıma geçeceğim ya. Ciddi oynamasam daha iyi. Bilerek öleceğim. Oğlum ben normal sıkıyorum, adam ölüyor arkadaşlar. Vallahi normal sıktım. Tamam, o bombayı öleyim mi? Bak. Öldür beni. Öldür beni. Hızlı hızlı.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana.
Koş üstlerine Mehmet. Öldürsünler seni Mehmet. Sen başarırsın. Ee, sen başarırsın. O ona da ense attım lan şansa bala. Alo. Bir zıplayayım mı ya? Dur dur bir zıplayayım, bir konuşak şunlarla ya. Bekle. Urr. Bak şimdi bunlar beni vallahi gerçek oynatacak. Bir vurmayın bir. Alo vurma vurma bir vurma, arkandayım. Arkandayım, bir vurma vurma. Bir şey söyleyeceğim. Alo. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, vurma vurma, bir şey söyleyeceğim. Alo. Sesiniz var mı? Ses var mı? Mikrofon var mı? Şimdi gerçekten beni sinirlendirdiler. Affetmiyorum. Şimdi gerçekten beni sinir ettiler arkadaşlar. Geçmiş olsun. Beni gerçekten delirttiler yani. Beni sinir etti. İkisi de kuyut atacak. Adım gibi de eminim birazdan. Biraz daha vuramasınlar, kuyut atacaklar ama neyse ya. Vurmasam mı abi, çok kararsız kaldım. Vurun beni ya, vurun vurun. Oynamayı bilmiyorum ben. Beni vurun. Vurun beni. Vurun be. Alo. Bunlar ses açmıyor ki. Ses açmıyorlar ya. Arkadaşlar tek amacım şu an beni vurduklarını sansınlar. Tamam mı? Oğlum ben normal bak. Bak durduğum beni vuramıyorlar ki durduğum yerde yani. Ben vurmak istemiyorum. Allah çarpsın yani, vurmak istemeden vuruyorum. Bunlar vurmak isteyerek vuramıyor. Bak. Normal koşuyorum. Bak. Ah bir de şunların sesleri olsa daha güzel olacak da. Birazdan lobide konuşturacağım bunları.
<laughs> Abi çok tuhaf bir şey. Bilerek ölmeye çalıştığım için çok tuhafıma gidiyor. Bak sadece koşacağım arkadaşlar. Bak elim burada. Bak. Evet, böyle böyle vursunlar beni. Gene koşacağım. Bunlar sanıyor ki şimdi karşıdaki oynamayı bilmiyor. <laughs> Hareketlere bak abi, şaka gibi ya. Alo. Ya bir oğlum bir şey yapın ya Allah aşkına. Burada bir zıplayayım biraz. Alo. Vurma vurma. Sokuk. Vurma. Senin ağzına sıçtım ya.
Half of the match is over. The red team is in the lead.
M iki çekiyor bir de. M iki çekiyor. Pezevenk. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Siz psikopat mısınız ya? Ezik. Ezik.
Ya çocuklar.
Oğlum Allah çarpsın.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar bundan sonrası zaten bende. Karışma. <gasps> Öldün sandım ama ya. Vallahi öldün sandım ya ben.
Çok üzüldüm ya.
Tamam tamam tamam, güzel güzel. Arkadaşlar ben bunları affetmiyorum, haberiniz olsun. Allah belanı.
I need a weapon.
Aa artık korumalı oynuyor baba. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Oğlum bak bunlar var ya, hainlik yapmaya başladı ha.
Killing spree for the blue team!
Bir de bana tabanca atmaya çalışıyor.
The blue team in the lead.
Ne? Ne? Ya abi Scarlet ne alaka? Kendi arkadaşını patlatacak bak deli. Ha ikisi de orada.
Yat aşağı oğlum. Tamam abi, bir şey diyeceğim. Bunları ben diğer hesabımla yenmeye gelebilirsem kabul edecekler mi acaba bunlar? Bu ikisi fenalık. <laughs>
Killing spree for the blue team!
Uf. Bana hile diyecek. Vallahi hile diyecek bana. Diğer nerede? Diğeri nerede? Oğlum bunlar var ya beni varla aboli. Diğeri oyundan quit mi attı? Yo. Anam anam anam. Nasıl H S, nasıl zevk alıyorum şu an H S seslerinden. Zıplıyor bak, konuşmaya gelecek. Oha oğlum.
The blue team leads.
Öyle değil, böyle zıplanır. Deli seni. Acaba bunları ben diğer hesabıma eklemeyi kabul edebileceğim mi? Yani onlar kabul edecek mi diğer hesapla gelmeyi? Tamam. Nasıl yendim ya ben bu? Ben nasıl yendim la ben bunları? Allah Allah. Şimdi bunları odaya çekmemiz lazım. Odaya gelecekler mi? Gel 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 gel. Odaya gel, odaya gel, odaya gel. Haydi. Alo. Alkış. Mikrofon var mı mikrofon? Mikrofonunuz var mı? Kanka daha bu benim şey hesap. Crazy Boy. Boş olan hesap. Gerçek hesabımı getireyim mi? Getir dersen emoji yap. Gerçek hesabımla seni ekli mi? Onunla da V S atak. Ekli mi seni gerçek hesabım? Dereri. Bunları ikna etmem lazım. Dostlar bunları ikna etmem lazım. Bir gideyim. Alo. Crazy Boy.
Alo.
Ne yaptınız?
Ne?
Elinize sağlık. Bir şey...
Senin başka bir hesabın daha var mı?
Evet hesabım var. Ben onu getireyim mi? Ben bununla oynayamadım. Onunla oynayayım mı?
Gel.
Tamam bir dakika I D'ni alayım, ekleyeceğim seni. İki dakikaya benim isteğimi kabul et, olur mu?
Tamam.
Beni mi?
Crazy Boy'u ekleyeceğim.
Tamam tamam.
Beni de ekler misin? Beni de ekler misin?
Eklerim, V S atar mıyız bir daha?
Tamam.
Tamam. Kan, kar olur kar.
Okay.
Tamam ben iki dakikaya seni arkadaş ekleyeceğim, tamam.
Tamam.
Okay.
Tamam gidip geliyorum ben. <laughs> Arkadaşlar vallahi yemi yuttular. Tuttu tuttu vallahi tuttu vallahi tuttu. Hemen kendi hesabıma giriş yapacağım.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi kendi hesabıma geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi kendi hesabımdayım. I D'yi kopyaladım. Arkadaş ekle kısmından hemen o çocukları tekrardan bulmam lazım. Crazy Boy istek gönderdim ve onaylamasını bekliyorum. Onayladığı gibi odaya gireceğim ve bir tane daha V S isteyeceğim. Bakalım tepkileri nedir, ne olacak, nasıl olacak, nasıl bitecek göreceğiz beraber. Arkadaşlar kabul etti ve istek de... Hadi bakayım. Alo.
Neredesin Johnny? Alo. Alo.
Bak benim diğer hesabım da bu.
Alo.
Güzel mi hesabım?
Alo.
Alo.
Güzel mi? Harika.
Vallahi beğendiniz mi?
Evet.
Evet evet. Emoji yapar mısın emoji emoji?
Emoji ya senin canını yiyeyim. Senin istediğin emoji olsun. Ne emojisi istiyorsun?
Godzilla.
Godzilla al.
E yap işte.
Bir V S daha atar mıyız? Bir V S bir de bu hesapla V S atar mıyız?
M yirmi dört mi?
Olsun M yirmi dört olsun. M yirmi dört olsun.
Tamam.
Tamam hadi istek atın bana, bekliyorum.
Kanka.
He kanka.
Kanka.
He.
Ye- Baş, başka hesabın var mı? Başka başka hesabın var mı?
Be, benim çok hesabım var. Çok beni yenerseniz vereyim size hesap.
Tamam.
Tamam.
Hangi hangi hesap?
Tamam. Aa, o da o da sürpriz, o da sürpriz.
Hangi
Yenerseniz.
kanka kanka abim var. Onu da çağırabilir miyim? Ona verin, ona ver hesabı.
Çağır üç. Tamam üç kişi olun. üç kişi olun. Ben tek olurum.
Tamam.
Tamam hadi istek atın, bekliyorum.
Kanka, kanka bekle abimi çağıracağım bekle.
Tamam kanka çağır abini, ben de bekliyorum.
Kanka yapar mısın?
Neyi kanka?
Emoji. İyi emojilerinden yapar mısın?
Emoji.
Başka? Yap yap. Hepsini yap.
Yapıyorum yapıyorum. Bak yapıyorum hepsini işte.
Tamam.
Nasıl?
Bana görünmüyor da.
Nasıl görünmüyor ya? Bir ton emoji yapıyorum.
Şu an yapıyor mu?
Evet şu an emoji yapıyorum.
E bana görünmüyor.
Vallahi ben yapıyorum, sana görünmüyor.
Tamam başka emojilerini yap, bana görünmüyor.
Alo, bu alo bu benim abimin hesabı. Bak bak bu benim abimin he- hesabı.
Tamam üçünüz olun, ben tek olayım.
Hepimize mi hepi, hepimize mi hesap vereceksin ha?
Hepinize nasıl bir tane hesap vereyim lan? Biri bir tane hesap var, onu veririm.
Hani hadi göster, hadi göster.
Onu neyi?
Göster bakayım iyi mi?
Tamam yenersen yenersen canım, yenersen veririm.
Tamam bakacağız.
Tamam bakak bakacağız, göreceğiz, hadi. Hadi oda kurun.
Tamam mı?
Boy, o da o da kur o da kanka arkadaş kral arkadaş o da kuracağız.
Tamam kanka, arkadaş ekledim ya.
Hayır, bu abimin hesabı. Abimi de eklesene.
Bekle dur ekleyeyim kanka. Tamam ekledim kanka, oda kur, davet at bana.
Kanka sen fenomen misin?
Ne fenomeni kanka?
Sesin bir tanıdık geliyor.
Yok yok öyle bir şey yok. Herkes benzetiyor da. Sen odayı kur da V S atak hadi ya.
Senin sesin bir tanıdık geliyor.
Kanka oda kur kanka.
Rezi boy o da kur.
Tamam hadi bekliyorum ha.
Tamam.
Hay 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 arkadaşlar ciddiyim. Bu arada eğer yenerlerse bizim geçen yaptığımız çekilişte çıkan arkadaş hesabı istemedi. İşime yaramaz, tekrar çekilişle verebilirsin dedi. Eğer bu arkadaşlar, bu kardeşler beni yenerse ben bu hesabı onlara vereceğim. Vallahi da vereceğim, billahi da vereceğim. Ama ciddi oynayacağım, kötü oynamayacağım. Şimdi çünkü bir tane hesap ya, ikisinden birine vermek zorundayım. Birine veririm, ikisi dövüşür, araları bozulur, kardeşlik gider. Bir hesap yüzünden aralarının bozulmasını da istemiyorum. O yüzden ciddi oynayacağım. Eğer yenilirsem de hesabı verecek. Kim kimi yerse artık o hesabı kim alırsa bakacağız, göreceğiz.
Kimin daha büyümüş.
Vallahi başladı. Vallahi başladı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım. Bunlar yerel sohbete yazmaya başladıklarından beri sadece M yirmi dört yazıyorlardı. Muhtemelen M yirmi dördü iyi oynuyorlar. Öyle düşünüyorum. İddiaya girdik. Bakalım bu iddiada ne olacak? Önce bir bir level hesapla gittik. Sonra bir bu hesabımızı getirdik. Bakalım başımıza neler gelecek dostlar. Sizce kim kazanır? Şu saniye bir durdurun videoyu. Pıt yoruma yazın, ondan sonra tekrar gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ciddi oynayacağım. Ciddi oynayacağım. Aha gördüm birini. Aha. Oğlum bilgisayarım bozuk. Ah. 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 Tamam. Alışacağım, alışacağım. Tamam. Güzel. Bilgisayarım kasıyor. Çok kötü kasıyor arkadaşlar. Allah çarpsın. Bilgisayarım mükemmel kasıyor şu an. Ayak yedi.
Expired! No mercy!
Ama bilgisayarım acayip kasıyor şu an. Neden? Bak.
Killing spree for the blue team!
Oo, oğlum ben nasıl oynuyorum? Oğlum salsam mı lan biraz acaba arkadaşlar?
Reloading!
Salsa ama işin dışında hesap var. Dur biraz.
Target down! Expired! Cover me!
Çocuklar oyundan soğuyacak ya. Salayım mı ya? Tamam bekle.
Aa, ben nasıl vurdu lan beni, maşallah maşallah iyi vurdu ha. Çocukları biraz öveyim de bari. Ama bilgisayarım çok kötü şu an. Sistemi toplamam lazım bence. Çık. Hii, A V M almışlar. Of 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 oğlum ne yapıyorum ben lan maşallah. Aha. Aha. Bunlar bana hile diyecek. Bunlar bana, dur yelek almayayım. Bunlar bana hile diyecek arkadaşlar. Ah.
Killing spree for the blue team!
Oğlum iki mermiden fazla atmıyorum. on beşe iki. Ben bir arkadaşlar bir yirmi yapayım, ondan sonra yavaştan salacağım. Aa, bomba falan atmaya başladılar. Oğlum neden bomba atıyor, atıyorsunuz? Abi bak vallahi gönlüm gözüm kayıyor. yirmi yapayım da salayım, vallahi salayım ya. Lan. Aa, yemedi yemedi yemedi. Nasıl yemedi o? Oh. Oh. Of ya, of ya. Tümünden konuşmuyorlar. O kadar odaklandılar ki arkadaşlar artık tümünden konuşmuyorlar. Tamam, güzel güzel. A V M var mı? Almışlar değil mi A V M'yi ya? Of.
The blue team is in the lead.
Aa, mermim yok, mermim yok. Dursana. Dur dur dur. Oğlum dur la. Aa, durdu. Aa. Tamam. Olur olur. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Bunlar normal şeyler bu arada. Kardeş. Oğlum ona bile bakmıyordum. O nereden çıktı? Gel bakayım buraya. Şöyle bir... Yemedi. Yedi. O gitti. Ben buna biraz şekilli şukullu vuruş deniyorum da arkadaşlar. İnşallah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi ya, abi ya.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Ne? Helal lan. Vallahi helal olsun. Mükemmel oynuyorsun ha. Tamam, o gitti. İmza vuruşu. Lan. Ah, ah lan, yirmi altıya altı, dört dakika var. Sanırım çeviremem. Arkadaşlar ben kesinlikle arkadaşlıkları bozulmasın diye bu arada. Oğlum bu ne? Bu ne? Bunlar nasıl vuruşlar ya? Karşıdaki çocuklara vallahi acıyorum, billahi acıyorum. Şansa vuruyorum bu arada. <laughs> Allah çarpsın ben vurdum önce ya. Önce ben vurdum ya. Olsun olsun, otuza yedi ne? Ananı avradını Memo. Sen ne yapıyorsun derdi. Kadir burada olsa. Kaç. Kaçamadım. Oynamaya başladılar. Bak sanırım bana avans verdiler bu arada. Büyük ihtimal bana avans verdiler arkadaşlar. O yüzden en başta oynayamadım ama şimdi. <gasps> Aa! Tamam. O üstüme oynayacak. Üstüme oynayacak. Güzel, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ortada M iki var. A V M olsa gidip alacaktım ama bunu almıyorum. Zıplamadı ha. Vallahi zıplamasını bekliyordum. Güzel, güzel. otuz dörde sekiz. Ya salmayacağım arkadaşlar bu arada. Ne kadar yenebilirsem yeneyim ya. Vallahi bir şey olmaz yani, ne olacak?
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Lan! Çocuğu bir vurdum, A F K kaldı. Ama, ama iki ve bir olduğu için zorlanıyorum. Ama ama ama. Bunlar bomba da atıyor arkadaşlar. Ben de atıyorum artık bomba. Geldi. üç, iki, bir. Öldü. Başka? Başka var mı? üç, iki, bir. Öl. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Kan izi benden çıktı ama ben öldüm. Gerçek. Kan izini ben çıkarttım ama ben öldüm. Gerçekten anlatmaya gerek yok. Tamam. Tamam, sakin ol.
Ayağım takıldı. Ayağım takıldı. otuz sekize on bir. Tamam, çocuklar cidden güzel oynamaya başladı bu arada arkadaşlar. Bu gitti. Bu da gitti. kırk on bir. Güzel. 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 Acaba ne tepki verecekler? Çok merak ediyorum. Yani sırf tepkilerini merak ettiğim için bu arada bu kadar fazla fark açtım. Bir de önce sonra serimiz olduğu için bu kadar fark açtım. Bakalım ne diyecek. <clears throat> Alo. Selamun aleyküm.
Kanka.
Efendim kanka.
Alo kanka.
Ya dur dediğimde ben sana seslendim ama sen durum benim sesim geliyor mu?
Nasıl? Alo kanka. Abim nasıl oynuyor?
Efendim kanka, ne oldu?
Abim nasıl oynuyor?
Nasıl nasıl oynuyorsun?
Abim iyi oynuyor mu?
İyi mi oynuyorum?
Sen de iyi oynuyorsun, abim de iyi oynuyor.
İkiniz de iyi mi oynuyorsunuz?
Gel gel bir vs bir M dört abimle tek Crazy Boy izleyici gireceğim.
Kardeş. Ben elim oynarken elim kırıldı, elim kırıldı. Ondan dolayı şey yapamam, daha oynayamam. Elinize sağlık, ben çıkıyorum.
Kanka dur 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 dur. Ver, vereceğim.
Kanka dur. Sen video mu çekiyorsun kanka? Sen video mu çekiyorsun?
Yok. Yok kanka, ne videosu?
Sen bir sen bir fenomene mi izliyorsun?
Ne?
Fenomen.
Yok.
Kanka vereceğim hesabın I D'sini söyler misin lütfen, göreceğim de.
Kanka seni anlamıyorum ben.
Hocam da evet kanka. Yenersek verecek hesap. Yenersem ver, verecek hesap dedin ya.
He.
Gösterir misin onu?
Yenemediniz ki.
Göreceğiz.
I D'sini söyler misin?
Ye- yenseniz verecektim.
Ya tamam.
Sadece göreceğim. Benim bir dostum var. Onu yanıma alayım. Benim abimin
Güzel hesap, güzel hesap işte.
Ya tamam, I D'sini söyler misin?
I D'sini bilmiyorum, bilmiyorum I D'sini.
Ya popülasyon bir söyle.
Yok yok, o hesap yeni açıldı. İçinde on tane falan destansı var. O kadar.
Ölüm makinesi var mı?
K.
Kanka ben kaçtım. Görüşürüz kanka. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Önce sonra serimizin ilk bölümü diyebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki önce sonra videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.